Sevgili Yerelgüç izleyenleri, Bir Yerelin Nabzı programında sizlerle tekrar birlikteyiz. on dört Mayıs'a günler kala heyecan dorukta. Bugünkü stüdyo konuğumuz Büyük Birlik Partisi İzmir ikinci Bölge ikinci Sıra Milletvekili adayı Sayın Ömrüye Elibol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz biz de. Ee, Ömrüye Elibol e, Ödemişli kendisi. Benim de e, kardeşim gibidir. E, yıllarca bizim e, bilgisayarlarımızın programlarını e, yapan biridir. Öncelikle Ömrüye Elibol kimdir bir izleyenlerimize anlatalım mı Ömrüyeciğim?
Tabii ki. Dilek Hanımcığım, ben Ömrüye Elibol. Ee, bilgisayar mühendisiyim. Esnaflık yapıyorum. Yazılımcıyım. Program yazıyorum. İki çocuk annesiyim.
Hepsini içinde barındırıyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
Ne kadardır esnaflık yapıyorsun Ömrüyeciğim?
on iki yıldır esnaflık yapıyorum. Kendi işletmem var.
on iki.
on iki yıldır bu işin içindeyim.
Hı hı. Ödemişlisin.
Ödemişliyim.
Ayrıca ziraatla da hayvancılıkla da uğraşıyorsun.
Evet, tarımla da uğraşıyoruz. Hayvancılık da var.
Hı hı.
Eşimle beraber yumruğumuzu bir yere vurduk, yol alıyoruz.
Yol alıyorsun. Peki bu kadar e, yoğunluğu nasıl kaldırabiliyorsun? Hem çocuklar, çocukları okula da gidiyorlar.
Evet, çocuklar okula gidiyorlar.
Onların e, sonuçta ödevleri de oluyor. Gerçi ben Ömrü'yü biliyorum, iş yerinde bildiğim için arka tarafta Ömrü'nün bir e, ev, ev gibi, yani evin bir odası gibi, hem çocukların rahat etmesi için e, ders çalışmaları için bir ortam da yapmışsın orada.
Evet, evet,
Bir taraftan da bilgisayar tamiratları, işte bilgisayar programlarını yapıyorsun.
evet, evet.
Nasıl altından kalkıyorsun bu kadar yoğunluğu?
Şimdi öncelikle ben mesleğimi çok seviyorum. Annelik zaten başlı başıncına, yani bunun hiçbir tartışması olmadan çocuklar başkadır çünkü.
Hı hı.
Yani bir kızım bir oğlum var, bir Elif'im bir Alparslan'ım var.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlarsa. Hem işim, hem çocuğum, hem eşim, hepsini seviyorum.
Hı hı. Yoğun günler geçiriyorsun.
Yoğun günler geçiriyoruz, evet.
Öncesinde bir siyasi yaşantın yoktu.
Evet,
Ee, Büyük Birlik Partisi ile başladın siyasete.
evet,
Gerçi eşinden dolayı hani o eşinin bir siyasi geçmişi var.
evet,
Biraz da onun da vermiş olduğu etkiyle siyasete girdin.
evet,
Büyük Birlik Partisi Ödemiş Kadın Kolları Başkanı oldun ilk olarak.
evet.
Ben öncelikle orada seni çok takdir ettim. Ee, biz de tabii Yerelgüç'te sık sık haberlerine yer vermiştik. Ee, diğer siyasi partilerin kadın kollarını, ilçe teşkilatlarını ziyaretlerde bulundun.
Evet, sekiz Mart'ta Kadınlar Günü'nde teker teker gidip e, kadınlarla sohbet ettim.
Hı hı. Sohbet ettin, ziyaretlerde bulundun. Ee, orada ben seni takdir ettim çünkü Ödemiş için Bir araya gelmenin gerekli olduğunu gösterdin.
Evet.
Nasıl karşılandı o ziyaretlerin o süreçte?
Çok hoş karşılandık. Zaten bizim de partimizin ismi Büyük Birlik Partisi. Biz herkesi kucaklıyoruz.
Hı hı.
Bütün partilerde sağ olsun Asuman Hanım da, Emine Hanım da, diğer parti üyeleri de sevgiyle karşıladılar ve takdir ettiler.
Hı hı. Ondan o süreçte de etkinlikler vardı. O etkinliklerde de çok gördük seni.
Evet.
Peki milletvekili e, aday adaylığı diyeyim, ilk o süreçle başladı.
Evet.
Var mıydı böyle bir düşünce, düşüncen var mıydı ilk bu yola çıktığında, yoksa hani birden mi oluştu?
Birden oluştu. Daha önce dediğiniz gibi kadın kolları olarak severek bir görev aldım.
Hı hı.
Görevimi sürdürdüm. Ardından da bu şekilde bir teklif geldi.
Hı hı.
Sağ olsun e, genel başkanımızın da desteğiyle, yöneticilerimizin desteğiyle şu an ikinci sıraya aldım.
Evet. Aslında şanslısın şu anda.
Evet.
E, şimdi diğer e, listelere baktığımızda tabii ki Ödemişli olan, Tireli olan, Kirazlı olan adaylarımız var.
Evet.
E, oralarda da hani bizleri bu bölge temsil edecek olan isimler ama var ama hani koalisyondan kaynaklı baraj e, sıkıntısı olmuyor.
Sıkıntımız yok.
Yok. Büyük Birlik Partisi'nin böyle bir sıkıntısı yok. Bir de ikinci sıra adayısın.
Evet, ikinci sıradayım.
E, seçilme ihtimalin yüksek şu anda.
Evet.
Yani böyle bir e, sıralamada olman senin için de büyük bir şans. Küçük Menderes Havzası için de bir şans.
Evet, çok büyük bir şans. Ee, as, yani gururlanıyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten e, yerel adaylarımızda seçilebilir sıradan adayımız yok. Keşke diğer partilerimizden de adaylarımız olsa Küçük Menderes'imizin faydasına.
Hı hı.
Yani ne kadar çok olursak Küçük Menderes'imiz o kadar gelişir, genişler.
Evet. Yani biz de gönlümüzden onu geçiriyoruz sürekli.
Evet.
Hani istiyoruz ki kendi bölgemizden milletvekillerimiz çok olsun.
Hı hı.
Ee, bundan yirmi bir yıl önce, yirmi yıl önce listelerde vardı hep.
Evet.
Yani seçilmiş olan milletvekillerimiz de vardı. Gönül istiyor ama maalesef işte siyasi konjonktür gereği farklı adaylar çıkıyor. İşte havzamızı temsil edecek olan kişiler o sıralamalarda olmuyor. Ve senin yeni bir e, yüz olarak, işte siyasete yeni e, atılmış biri olarak o sırada o, o listede e, seçilecek sırada olman güzel. Yani Küçük Menderes Havzası için de faydalı.
Evet.
Tabii ki ikinci bölge sadece Küçük Menderes Havzası'ndan oluşmuyor. Bakırçay var, e, İzmir merkezdeki ilçelerimiz de var.
Evet. Evet.
Oralara da büyük faydalar sağlayacağını ben canı gönülden düşünüyorum.
Tabii ki.
Şu anda e, ziyaretlerde bulunuyorsun. Zaten bunun bir öncesi de var. Kadın Kolları Başkanı iken de ziyaretlerde bulunuyordun.
Evet.
Şu anda da işte milletvekili aday adaylığı sürecinde ve adaylık sürecinde e, her gün bir yerlerdesin. E, karış karış geziyorsun ki e, çev- Havza olarak da geniş bir yapıya sahibiz. İşte dağ köylerine kadar gidiyorsun. Ara ara haberlerini de yapıyorsun.
Evet, doğrudur. Evet.
Nasıl karşılanıyorsun oralarda?
Çok güzel karşılanıyorum. Bazen de şaşırıyorlar. Küçük Menderes'ten aday olma, yani seçilebilir sırada aday olduğumu söylediğimde gerçekten kucaklarını açıyorlar.
Hı hı.
Artık yirmi bir yıldır hasret olduğumuz vekilliğe son vereceğiz. Ee,
Yani e, seni e, özellikle hani bir e, genç olman, kadın olman e, bu sebepten dolayı mutlaka e, tercih edecekler.
evet. Kucaklıyorlar, özellikle bayanlar.
Hı hı.
Artık diyorlar hani Küçük Menderes'imizden bir adayımız olsun. Küçük Menderes'in sesi duyulsun.
Hı hı.
Yani bu şekilde çok güzel e, tepki alıyorum.
Hı hı.
Yani bunun,
Tabii siz sahadayken Cumhurbaşkanlığı için bir oy ve milletvekili için bir oy talep ediyorsunuz.
evet, milletvekilliği için.
Yani milletvekili için Büyük Birlik Partisi'ne oyunuzu verin diye söylüyorsunuz.
Evet. Evet.
Bunun avantajı var değil mi bu dönemde?
Evet, avantajı var ama şöyle de bir problemimiz var, sorunumuz var. Sorun demeyeyim de açıklama yapmak gereğinde bulunuyorum bunu.
Hı hı. Hı hı.
Evet, biz, biz Cumhur İttifakı'nda yer alıyoruz ve dört parti olarak ittifaktayız.
Hı hı.
Ee, Büyük Birlik Partisi, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Yeniden Refah Partisi.
Milliyetçi Hareket Partisi. Hı hı.
Ee, milletvekilliğinde oy kullanırken Büyük Birlik Partisi'ne verdiğiniz her oy yerel bir adayın mecliste olmasını sağlar.
Hı hı.
Seçilebilir sıradan,
Yani ikinci bölge, İzmir ikinci bölge için.
evet, İzmir ikinci bölgeden yerel bir adayın mecliste olmasını sağlar. Oy kullanacak olan vatandaşlarımızın bunu göz önünde bulundurmasını rica ediyorum.
Yani diyorsun ki e, Cumhur İttifakı'na bir oy, yani Cumhurbaşkanı seçerken bir oy, bir de kendi havzanızdan birinin milletvekili olmasını istiyorsanız e, seçilecek sırada olduğunu belirterek Büyük Birlik Partisi'ne oy istiyorsun.
Evet. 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 Evet, doğrudur.
Bunları anlatıyorsun herkese.
Evet.
Peki Büyük Birlik Partisi'ni nasıl karşılıyorlar? E, biliyorsun rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'ndan dolayı e, partiye sempati duyan çok fazla insan var.
Evet. Evet.
Yani baktığımızda özellikle rahmetlinin ölüm yıl dönümlerinde olsun, doğum günlerinde olsun çok fazla paylaşımlar oluyor.
Evet.
Ben e, görüyorum sol kesimden de, sosyal demokrat kesimden de paylaşımlarda bulunuyorlar.
Evet.
E, var mı e, sosyal demokrat kesimden oy vermek isteyenler? Yani şöyle düşün, ben işte benim görüşüm bu ama ben Büyük Birlik Partisi'ne oy vermek istiyorum diyenlerle karşılaşıyor musun?
Evet, çok fazla karşılaşıyorum. Bunun sebebi de yerelden aday olmaması ve Muhsin Başkan'ın çok sevilen bir başkan olması.
Hı hı. O sebepten dolayı
O sebepten dolayı destek çok alıyorum.
çok alıyorsun.
Evet.
Güzel. Peki e, şimdi Sen zaten hani Ödemiş'te yaşadığın için bir esnaf olarak yaşanan sıkıntıları biliyorsun.
Evet. Evet.
Ee, şu an geziyorsun, dolaşıyorsun. Ee, insanlar derdini anlatıyorlar mı sana? Yani şöyle bir sıkıntımız var. İşte şu da çözülse daha iyi olur.
Evet.
Bu bu şekilde olursa daha farklı olur. Söyleniyor mu sana bunlar?
Evet, söyleniyor. Çok problemlerin olduğunu görüyorum. Bu kadar açıkçası gezmediğim için bilmiyordum.
Hı hı.
Evet, problemlerin olduğunu duyuyordum ama çözümlerin olduğu kadar problemlerin de fazla olduğunu duydum yani.
Hı hı.
Bunu birebir yaşadım. İnsanlar anlatıyorlar dertlerini ve gerçekten çaresiz olduklarını görüyorum.
Hı hı.
Çarenin yerel bir adaydan geçtiğini söylüyorum.
Hı hı.
Yerel bir milletvekilinin mecliste sesi olduğunda nelerin yapabileceğini anlattığımda çok büyük destek de alıyorum açıkçası.
Güzel. Peki e, böyle bir durumda yani seçildiğinde sonuçta meclise gideceksin. Meclise gittiğinde havzamızın sorunlarıyla ilgili tabii ki orada anlatacaksın. Sonuçta bir ortak koalisyon olduğun diğer milletvekili adayları da olacak.
Evet.
Şimdi burada şöyle sıkıntılarla karşılaşıyoruz biz. E, yeri geliyor işte işte koalisyonda olduğun için buradaki eksiklikler dile getirilemiyor ya da işte hani ya bunu işte e, bir kenara bırakalım da daha sonra değerlendiririz düşüncesi hakim oluyor.
Evet.
Sen oraya gittiğinde ayrım yapmaksızın e, bu sorunları dile getirecek misin?
Tabii ki getireceğim. Şimdi Dilek Hanım, siz beni en iyi tanıyanlardan bir tanesiniz.
Evet. İşte ben hani izleyenlerimiz de bilsin diye bu soruları sana soruyorum.
Evet, e, bunu da e, söylüyorum. E, ben Yörük torunuyum. Poslu Mestan Efendi'nin beşinci kuşak torunuyum.
Hı hı.
Yörüklerin ne kadar değerli olduğunu bilirsiniz ve bu Küçük Menderes'in evlatların ne kadar dirayetli olduğunu bilirsiniz.
Hı hı.
Ben şunun sözünü veriyorum. Eğer benim Küçük Menderes'ime gelecek olan bir yatırım ya da problemini çözeceğim bir olay olduğunda, bir problem olduğunda çözümünü ulaşana kadar meclis kapısındayım ben.
O mücadeleyi vereceksin.
O mücadeleyi sonuna kadar vereceğim.
Evet. Zaten hani sende e, var.
O dirayet var, değil mi?
Evet var. O, o var sende.
İnatçılık var. Çünkü bu bizim hamurumuzda var. Hep öyle deriz ya yerelde.
Evet, evet.
Biz Küçük Menderes'in kızıyız.
Yani zaten hani Küçük Menderes Havzası'nın kadını da erkeği de e, tamam bazen şeydir hani kendi aramızda tartışırız.
Evet.
İşte birleşmediğimiz noktalar olabilir ama e, yine de bir şey yapılacağı zaman e, çıkar onun savaşını veririz.
Evet.
Onda da o sende var zaten.
Evet.
Hani ben esnaf olarak seni de biliyorum, yıllarca vermiş olduğum mücadeleyi de bildiğim için.
Evet. Ya çocukluğumdan beri zaten verdiğim bir mücadele var.
Hı hı.
Evin tek kızı olmam. Yani okumaktan tutun ki iş hayatıma kadar hep mücadele ettim.
Evet.
Ben bu yola inanarak çıktım. Herkesin de inanmasını istiyorum.
Evet. Yani ben e, şöyle diyeyim şimdi samimi <laughs> olduğumuz için de anlatayım.
<laughs> Evet.
E, Ömür arıyorum ben mesela, Ömür işte şu bilgisayarı şu program atılacak diyecek, tamam abla halledeyim diyor.
Evet.
Şimdi bazen arıyorum, Ömür neredesin diyorum kendisine. İşte abla e, tarla şey hayvanların başına gidiyorum, işte onları bir yemleyip geleceğim tekrar, bir saat bir işim var diyor. Yani aynı anda hem o işleri yapıyor <laughs> Hem hayvanlarına bakabiliyor, yani onlara gidip onların yemlerini veriyorsun, bakımını yapıyorsun.
Her tarafta. Evet.
Aslında hem esnaf, hem tarım çiftçi, hem hayvancılık e, içindesin, sorunlarını da biliyorsun, çözüm yollarını da biliyor, biliyorsun.
Evet. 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 Evet.
Tabii ki e, yapılan güzel şeyler de var ama hani tabii e, her şey dört dörtlük değil. Çok isteriz dört dörtlük, çok güzel olsun isteriz.
Evet.
E, sıkıntılarımız da çok fazla. Özellikle Küçük Menderes Havzası'nda işte tarım ve hayvancılık üzerine yanlışlıklar da var.
Hı hı. Evet.
Yap, yani onların hep hani e, daha farklı olması gerekiyor.
Bilinçlendirilmesi gerekiyor.
E, bu arada da sen de hani şu anda o koalisyon içinde olduğun için mutlaka e, diğerlerine bunu anlatacaksındır.
Evet. Evet.
Yani onlara hani şurada şunu yapmamız gerekiyor diye ki özellikle seçilirsen bu havzadan biri olarak temsil etmiş olacaksın.
Evet. Evet.
E, bu da bizi gururlandırır.
Tabii ki.
E, peki şöyle diyeyim Ömür. Şimdi ben sana rahat ulaşabilirim seçildikten sonra.
Evet.
Şimdi şeyde derler ki işte vekil olduktan sonra unutur, gider, işte gelmeyebilir ya da işte hani acaba telefonlarımızı açmaz mı?
Evet.
Şimdi az çok hani biz biliriz de kimin oy verdiğini vermediğini. İşte ben vermedim acaba benim işte bir işim.
Evet.
Şimdi bizde şey de vardır, özel işlerde olur yani acaba işimi çözebilir mi düşüncesi hakim olabilir.
Evet.
Böyle bir durumda nasıl bir davranış sergileyeceksin? Yani burada bu şimdi bunlar hep kayıt altına alındığı için ola ki vekil olduğunda bunlar işte bak yani karşına çıkacak, yani inşallah olursun.
Şimdi <laughs> evet. Karşıma çıkacak değil mi? İnşallah.
Yani de, ya bak sen burada bunu demiştin ama hani nerede diye hesapta sormalar için aslında bu kayıtlar bütün vatandaşlarımız için bir kayıt altına alınmış oluyor.
E- Evet. Evet. Hı hı.
Yani orada da değerlendirebilirler. Ben o yüzden soruyorum bu soruyu sana. Nasıl bir cevap vereceksin?
Şimdi Dilek Hanım, bu gittiğimiz yerlerde evet, e, hani insanların ağzı yanmış bu konuda. Biz vekili bir kere görüyoruz, tekrar gelmiyor. Şimdi ben de sorarım ki gittiğim yerlerde de bunu soruyorum. Ödemiş'te Küçük Menderes'te bir tane vekiliniz oldu mu? Ben bu sokaktan geçtim, bu buradan alışveriş ettim. O sokaktan işimi gördüm, kıyafetimi buradan aldım. Beni her zaman göreceksiniz. Benim felsefem bu. Ben bu memleketin çocuğuyum. Dönüp dolaşıp geleceğim yer burası.
Hı hı.
Annem babam Kazanlı'da oturuyor. Kendim zaten Ödemiş'te esnafım. Eşim burada, işim burada, çocuklarım burada. Benim felsefem şu. Üç gün Ankara'da, iki gün Ödemiş'te.
Hı hı.
Ulaşması çok da zor olmaz.
Evet, yani burada zaten sana ulaşabilecekler. Rahat, rahatlıkla ulaşabilecekler.
Tabii.
Evet Ömrüyeciğim, e, şimdi samimi güzel sohbet devam ediyor. E, genel konjonktüre baktığımızda e, bazı sıkıntılar, işte sorunlar yansıtılıyor. İşte medyadan da görüyoruz.
Evet.
İşte geçtiğimiz gün e, İzmir'de de bazı olaylar oldu. Ama güzel bir tabloyla işte AK Parti İl Başkanı'yla Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı birbirine sarıldılar.
Evet.
İşte o kavga olayından sonra. Şimdi sen de dolaşıyorsun, ediyorsun. Karşılaşıyor musun böyle olaylarla? Hani e, Birbirine işte kızan, işte birbirine laf söyleyen, böyle durumlarla karşılaşıyor musun? Yani sana karşı böyle bir e, davranış içerisine giriliyor mu? Ya da sizden sizin tarafınızdan böyle bir şeyler oluyor mu?
Evet. Bu ara ara da olsa yaşanıyor.
Hı hı.
Bizim siyasetimiz şu, anlayışımız şu. Biz ötekileştiren siyaset değil, birleştiren siyaset adını adımıyla, evet, adımıyla yola çıktık.
Yola çıktınız. Hı hı.
Bunlar olabiliyor. Ben herkese saygı duyduğumu söylüyorum ve zaten öyle saygı duyuyorum. Herkesin gönlünde yatan biri var. Bizim de var, başkasının da var, sizin de var. Derdimiz şu ablacığım. Küçük Menderes'i temsil edebilecek bir tane yerel aday. Bir de seçilebilir sırada. Ben buna talibim.
Hı hı.
Ne olursa olsun A partisi, B partisi, C partisi. Olay bu değil. Olay Küçük Menderes'imizin için, Küçük Menderes'imizin yararına Ankara'da bizleri en iyi şekilde temsil edebilecek biri olması. Bu hep böyle.
Hı hı.
Diğer partiler için de böyle. Biz bunu istiyoruz. Biz ayrımcılık yapmak istemiyoruz ki sahada da ben hep bunu vurguluyorum ve kimseyle tartışmaya girmiyorum.
Hı hı.
Herkese saygı gösteriyorum.
Evet, zaten sen onu Kadın Kolları Başkanlığı döneminde de göstermiştin.
Evet.
Şimdi de gösteriyorsun.
Evet.
E, zaten ilçelerimiz de küçük. E, düğündü, cenazeydi.
Evet. Hep aynı ortamda oluyoruz. Zaten esnafım yani yıllardır A partisi de B partisi de beni bilir. Gelirler, alışveriş yaparlar. Her zaman da kapım açıktır. Kimseyi partisiyle ben değerlendirmiyorum. Öncelikle herkes insan.
Hı hı.
Bu Küçük Menderes'imizin yararı olacağı için bunu göz önünde bulundurmalarını istiyorum.
E, şimdi evet, e, söylediğin gibi biz e, küçük ilçelerde yaşadığımız için birçok kişi birbirini tanır.
Evet.
E, on dört Mayıs'tan sonra da aynı hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam edeceğiz.
Evet, yani bu düğün, düğünlerde de aynı yere geleceğiz, cenazelerde de aynı yere geleceğiz. Ötekileşmek istemiyoruz biz. Biz birleştirici siyaset içindeyiz ve onu yapıyoruz. Yani seçimden sonra da evet benim dükkanım açık kalacak. Ben cenaze evine de gideceğim, düğüne de gideceğim. A B partisini gördüğümde ben dönüp gitmem. Biz hep biriz ya, biz insanız.
Hı hı.
Ablacığım olay bu. Diğer partiler de aynısını yapsınlar. Kimseye kötü laf yapmasınlar. Adaletli siyaset yapılsın.
Evet. Yani demokratik bir şekilde şu seçimi atlatalım.
Atlatalım.
Evet.
Evet.
Peki Ömüriyeciğim, e, şimdi ben e, sen e, şimdi Ömür'ün aslında şöyle aday adaylık sürecinde ve aday olma sürecinde ben e, yakın şahit <laughs> olanlardan biriyim.
Evet. <laughs>
O heyecanı hissettim.
Evet.
Ailen nasıl karşıladı? Akrabaların nasıl karşıladı? Arkadaşların nasıl karşıladı?
Ee,
Yani e, bazen şey oluyor şimdi, e, benim taraftan diyeyim, duyanlar oluyor.
evet.
Ya diyor Ömür'e, Ömür'e milletvekili Olmuş.
Ne, ne olmuş? Nereden çıktı değil mi?
Ya onların nereden çıktı işte diye.
Evet.
Çünkü hani siyasi geçmişin de olmadığı için.
Evet.
Tabii onlar da mutlu oldular, sevindiler.
Evet.
Çünkü sevilen, se- sevilen birisin sen de.
Gurur duyuyorlar. Evet.
E, gurur duyuyorlar. Nasıl, akrabalar nasıl karşıladı bu durumu?
Şimdi akrabalarım diyor ki seni gördük, işte fotoğraflarda gördük, adaylığını açıkladın, biz gururlandık, bizim kızımız bizim köyden. Annem babam diyor ki ya çocuğum be- beklemiyorduk, ne oldu? Hani biz çok seviniyoruz diyorlar.
Hı
Hatta annem şunu da diyor, yani hani sen bırakıp gideceksen olmaz. Anne diyorum ya üç gün oradaysam iki gün buradayım. Tamam o zaman diyor, ben ailenin tek çocuğuyum.
hı.
Gözünün önünden de ayırmak istemiyor. O zaman diyor tamam yolun açık olsun. Yani çok güzel tepkilerim var arkadaşlarımdan da.
Hı hı.
Herkes çok destekçi oluyor.
Yani baktığında tabii ki hani kendi içimizden birinin desteklenmesini isteriz.
Evet.
Yani gönül istiyor ki hepsi çıksın. Yani hepsi bizi temsil etsin isteniliyor.
Evet.
Yani burada mesela şimdi ben bile yayın yaparken samimi bir olarak yayın yapıyoruz.
<laughs>
Başlangıç e, Dilek Hanım, Ömrüye Hanım diye başlıyor ama sonra abla kardeşe geçiyoruz.
Evet, öyleyiz zaten.
Yani biz de hani doğal ortama dönüyoruz.
Evet.
Aslında hani ben de bir şeydir, doğallıktan yanayımdır.
Evet.
Yani e, ne varsa rahat bir şekilde konuşulmasından yanayımdır.
Evet.
Yani burada ne konuşuluyorsa buradan çıktıktan sonra da aynı şekilde konuşulmasından yanayımdır.
Hı hı. Evet.
Yani çok isterim hani senin de bir milletvekili olarak bizi temsil etmeni e, ve başarılı olacağını da inanıyorum.
Evet. Evet.
Çünkü en başta annesin.
Evet.
Yani e, vicdani duygularla hareket edeceğini biliyorum.
Vicdanı, evet.
Esnafsın, esnafın halinden anlarsın.
Evet.
E, tarım tarım hayvancılıkla uğraşıyorsun, ondan anlarsın.
Çiftçi kızıyım. Evet.
Her şeyden anlarsın yani.
<laughs> Beş parmağında beş marifet.
Var maşallah diyelim o zaman. Peki Ömrüyeciğim, burada diyoruz ki biz varız tam vakti diyorsun Küçük Menderes için.
Evet, e, biz varız tam vakti. Büyük birliğe bir, bir oy. Cumhurbaşkanlığımıza bir oy. Büyük birliğe bir oy diyorum.
Hı hı. Bir oy diyorsun.
Evet.
Ee, daha çalışmaya devam edeceksin.
Evet.
Ziyaretlerde bulunacaksın. Ee, kaçta başlıyorsunuz sabah?
Hala sabah erken saatlerde başlıyoruz. Gece geç saatlerde eve giriyoruz.
Hı hı.
Bu süreç evet biraz bizi yoruyor ama e, şikayetçi değilim. Sonunda güzel şeyler olacağını inandığım için hiçbir zaman şikayetçi değilim.
Hı hı.
Herkes de arkamda duruyor. Yanımda duran Kadın Kolları Başkanımız, ilçe başkanımız, eşim Kadir Bey özellikle, o zaten hep yanımda.
Hı hı. Evet.
En büyük destekçilerimden bir tanesi odur.
Çocukların da hakkını yemeyelim.
Çocuklarım da evet öyle. Bugün e, gördüler beni, sarılıyorlar. Okulda da anlatıyorlarmış. Diyorum anneciğim yani siz cansınız hepiniz.
Hı hı.
Bazen şikayet ediyorlar. Anne biz seni göremiyoruz. Dedim ki sabır, bunun sonu hepimiz için güzel olacak. Küçük Menderes'im için, sizler için, herkes için güzel olacak.
Evet.
Ben buna inanıyorum. Bu inançla zaten yola çıktım.
Hı hı.
Yani şu an ben e, şöyle söyleyeyim.
Evet.
Kadın Kolları Başkanlığı döneminin ve şimdiki döneme bakıyorum. İyi toparladı. Yani Büyük Birlik Partisi'nin e, kadın kolları şu an güçlü.
Evet. Evet.
E, bayağı bir katılım da var.
Evet.
Yani onların da hakkını yememek gerekir. Çok iyi çalışıyorlar.
Tabii ki.
Onlar da dolaşıyorlar.
Evet.
Zamanlarından, vakitlerinden e, harcıyorlar.
Evet.
E, seninle birlikte dolaşıyorlar.
Hı hı.
Yalnız bırakmıyorlar seni. Yani diğer partilere baktığımızda evet e, köklü partilerin çoğunda hep kadınlar vardır.
Evet.
E, ama hani buradaki oluşuma baktığımızda ben bu kadar e, bir kitleye ulaşacağını düşünmemiştim senin.
Evet. Hepsi gönül, gönülle geliyorlar.
Hı hı.
Kimseye zorlamıyoruz. Bize zorlama yok. Ben ilk bu işe başladığımdan da dedim. Kimseye zorla ben buraya getiremem.
Hı hı.
Gönüllü olanlar zaten geliyorlar. Bugün de öyle zaten. Herkes arkamda.
Hı hı.
Çalışmalarımda da görebilirsiniz. Yani onların desteği çok ayrı. Özellikle bayanların mükemmel.
Evet. Yani bir kadın olarak ben de kendisine destek veriyorum zaten.
Evet.
Hem ablası hem bir kadın olarak hem bir gazeteci olarak <laughs> biz de desteklerimizi veriyoruz Ömrüye'ciğim.
<laughs> Öyle. Evet. Biliyorum, biliyorum. Her zaman yanında olduğunu biliyorum ablacığım. Çok canı gönülden de teşekkür ederim bu anlamda.
Ben de e, bu cesaretinden dolayı öncelikle seni kutluyorum.
Evet. <laughs>
Çünkü gerçekten cesaret ister.
Evet.
Yani şu an aday olan, aday aday olan, sonrasında aday olan herkesi e, cesaretlerinden dolayı kutluyorum. Çünkü gerçekten e, bugün hani bir işte milletvekili aday adaylığı, milletvekili adaylığı e, baktığında hani o listeye giremeyenler de var.
Evet. Evet.
Yani sen ilk defa siyasete atıldın ve listenin ikinci sırasındasın yani.
Maalesef. İkinci sırada. Evet, bu çok büyük bir başarı ve gurur verici bir şey.
Bir de böyle bir grup. Evet. Evet, yani güzel.
Hep diyorum biz A dört K'da kadar temiziz. Önümüz arkamız yok. Bu yüzü görüyorsanız bu yüzün arkası yok.
Evet.
Hep bunu söylüyorum.
Güzel.
Hatta diyorlar ki yani Küçük Menderes, e, gittiğim yerlerde şunu da belirteyim. E, hani Ödemiş'in çocuğuyum, Küçük Menderes'in zaten konuşmamdan belli.
Şiveden devam ediyoruz ben.
Şiveden. Sen istesen de zaten değişemezsin. Evet, biz istesek de değişemeyiz. Neyse oyuz.
Özümüzde o.
Özümüz neyse o.
Aynen. Peki Ömürcüğüm, e, çok güzel bir sohbetti.
Evet.
E, İnşallah seni milletvekili olarak da görmek isteriz. O gururu yaşarız inşallah.
İnşallah. <laughs> Hep beraber.
O sebeple de tabii ki destekler e, gelmesi gerekiyor, destek verilmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
E, şimdi konjektüre baktığımızda e, ciddi anlamda bir parti var. E, yirmi dört parti giriyor şu anda.
Evet. Hı hı.
E, oy dağılımına göre tabii ki vekil adaylarına bu oy dağılımına göre biraz farklı olacak. Yani ben bile kestiremiyorum, öyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Ee, şimdi nüfus oranına bakıldığında aslında e, Büyük Birlik Partisi'nin almış olduğu oy oranına göre senin ikinci sıradan milletvekili olman e, şansın yüksek.
Evet, çok yüksek.
Yani onun analizini yap, yapıldığında yüksek.
Evet.
Şimdi öyle bir durumda tabii ki destek verilirse seni vekil olarak göreceğiz.
Evet. Daha güzel yerlerde görürüz.
Şimdi buradan ben destek istiyorum bir taraftan senin için ama bir de sen bir seslen izleyenlerimize.
Evet, e, şunu söylüyorum e, sevgili arkadaşlar, E, abilerim, abi, <laughs> abilerim, ablalarım, dedelerim.
Ablalarım.
Yani bir kardeşinize, torununuza lütfen destek olun. Yerelde Küçük Menderes'i temsil edebilmem için, sizlere daha iyi hizmet getirebilmem için lütfen Büyük Birliğe bir oy istiyorum sizden.
Evet. Peki Ömrüyeciğim, şöyle diyeyim sana. Ee, seçilmeni isterim. Ola ki seçilmedin. Devam edecek misin Büyük Birlik Partisi'nde siyasete?
Tabii ki, e, tabii ki devam edeceğim. Ben zaten Büyük Birlik'le var oldum.
Hı hı.
Büyük Birlik'le de yani e, Allah kısmet ederse de herhangi bir problemle karşılaşmasak, yani e, ne olur sonu bilmiyorum ama gönlüm Büyük Birlik'te. Sonuna kadar da yanlarındayım. İlçe başkanımızın da, kadın kolları başkanımızın da her daim yanındayım.
Hı hı. Evet. Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Bize konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz. Biraz heyecanlı oldu. Siz biliyorsunuz benim hallerimi.
Evet ama yok, gayet <laughs> gayet gayet güzel oldu.
<laughs> Zorla böyle konuşuyordu. Ama bu çok güzel oldu. Bu da sizin sayenizde oldu.
Evet.
En azından doğru bir şekilde kendimi ifade ettiğimi
Öyle. Yani şu an İzleyenlerimiz de mutlaka o mesajları almışlardır, o samimiyeti, o doğallığı görmüşlerdir.
düşünüyorum şu an. Evet. Evet.
İzleyenlerimiz bunu fark ediyorlar.
Evet.
Fark ediyorlar sağ olsunlar. Ee, yolun bahtın açık olsun. Ee, on dört Mayıs'tan sonra inşallah Büyük Birlik Partisi İzmir ikinci Bölge Milletvekili olarak Ömrüye Elibol'u görürüz.
İnşallah görürüz. Son şeyim de bu. Size söylemek istediğim, e, destek sizden, hizmet benden.
Biz bırakmayız senin peşini zaten.
Değil mi? <laughs> Evet.
<laughs> Bırakmayız. Şu olacak Ömür, bu olacak Ömür diye.
Evet.
Özellikle ben bırakmam zaten peşini.
Ama zaten bırakmayın yani, ben hep gittiğim yerde bunu söylüyorum. Eğer unutursam hatırlatın.
Hı hı.
Annem babam burada diyorum, eşim burada, ilçe başkanımız burada. Gidin rahatsız edin. Ben oraya niye gidiyorum? Küçük Menderes'imi temsil etmek için gidiyorum. Ve var gücümle orada Küçük Menderes'imizi en iyi şekilde temsil edeceğime inanıyorum. Sizler de inanın.
İnanıyoruz. Ben inanıyorum.
İnanıyorum. Evet.
<laughs> Sevgili Yerelgüç izleyenleri, Yerelin Nabzı programında Büyük Birlik Partisi İzmir ikinci Bölge ikinci sıra, özellikle bunu vurguluyoruz.
Sıra.
Ömrüye Elibol konuğumuzdu. Kendisiyle içten samimi bir program oldu. Desteklerinizi bekliyor. Kardeşimize destek vermenizi biz de istiyoruz. Yerelgüç ailesi olarak.
Evet.
Tabii ki hepinizin gönlünden geçen mutlaka vardır. Hepinize iyi akşamlar dileriz.